Hay ananı gözü ya. Şu şeyin üstünden de hep düşüyorum, deli oluyorum. Şu, şunun içinden benden yedi baya.
Marked a location.
Yedi benden benden dedi. Önümde adam var. Lan bu nereden çıktı? Oğlum bir iki kişi atlamadı ya. Kanka önümde adam var.
Watch out!
Bekle. Beklemen lazım.
Şu skarı bir alayım mı?
Bu tarafta da adam var da.
Bana biraz yakın gelmen lazım.
Geçebilir miyim acaba?
Tamam. Onu aldım. Şu ön tarafımda konteynerin birinde.
Ha, önümde gel. Lan nerede? Üstten git, alttan gideceğim.
Üstteyim ben. O da düştü.
Can basıyorum.
Ben de aynı marka basıyorum. Fişek mi atmış buraya bu? Mermisi var mı içinde onun? Ha, varmış.
Ne bir şey mi?
Hmm, dur şimdi atayım fişeği bari de. Gelen olur belki.
Önümüzde bir yerde bir adam daha var da.
Büyük ihtimal market market ha, gördüm.
Gördün mü? Gördün mü? Önünde. Yatıyor yatıyor. Adam şey öldü.
Göremiyorum.
Motor geliyor.
Arkadan bir yerden sıkıyor ya.
Bir göremedim onu işte, bir görebilsem. Gördüm duvar dibinde de. Bayıldım onu.
Basalım. Bu araba çıkmaz buradan. Geçiyor sağında. Ay bu o kız demek ki. Bitirme bunu.
Yok demeyeceğim tamam.
Selam. Merhaba merhaba merhaba. Arkadaşın nerede? E, vurmayacaksam. E, vurma diyorsun, nasıl kurtulacağım? E de bekleme derken. Tam gelsin kurtar.
Göremedim.
Ay üstte adam var.
Üstünde mi?
He. Önümüzde de bir yerde var. Ses aldım. Atladı. Burada.
Göremiyorum ben.
Önümde bir yerde kanka.
Evde mi?
Çatıda ya da. Çatıya bomba sallayacağım.
Allah seni kahretmesin, vuramadın beni be.
Nerede o?
Nereye gitti o?
Bu evde. Aa, arkaya gitti.
Arabaya bindi kaçıyor.
Kaçıyor.
Şerefsize bak lan. Kaçamadı mı? <laughs>
Nereye kaçıyor?
Kulübe.
Watch out!
Öldü mü?
Hmm, yok bayıldı.
Ay A V M'si mi varmış oğlum?
Alayım mı almayayım? Almayayım değil mi?
Sen bilirsin ya.
Almayayım.
Aldın mı? Atayım sana mermi.
Yo yo atma atma atma. yedi tane yeter bana.
Valla araba geliyor yukarı ileriden. Karşıda durdular.
Karşı dediğin.
Watch out!
Arabayı da yak yandı. Binelim mi araba?
Nerede nerede?
Watch out!
Sol, sağ, soldan oynayabiliriz onları bir.
Ana tepelerini mi alsam?
Ya burası iyi aslında, biz görmedi onları.
Kanka sol tepe. Sol tepede adam var.
Aynen. yüz beş yönü. Aşağı doğru yine. Oo, çok güzel attı bana.
Nereden attı o?
Göremiyorum şu an. Araba arkasındayım.
Tamam o benden yedi bir tane.
Sislemişler oraya bak. Kulübenin orada gördüm birini de. Bir kill daha çaldım. Buggy.
Kanka şeye kapatalım mı?
Buggy durdu önümüzde.
Nerede?
Benim olduğum tarafa bak.
Gördüm üstten çıkıyor lan. Vurursun canı yok.
Nerede o? Yattı. Buraları bir yere yattı bu buggy'li ya.
Tamam. Tamam tamam dur. Oraya gidelim gel ben seni alayım. İki kişi mi aldın sen?
Ben baygınları çektim. Ben burada bir kişi öldürdüm.
Tamam o bay. Tamam benim bir baygınım var. Gel tepeye çıkalım.
Senin bak yine öldü o kız. Bayıldı.
Marked a location.
Bayıldı. Öldü. Ama kulübede adam mı var?
Ben de ona bakmaya çalışıyorum da oradan bir şey geldi, ses geldi. Dağın tepesine bak. iki yüz otuz beş yönü.
Alan geliyor.
Baydım. Hadi be, kaçırdım onu ya.
Alan geliyor alan.
Onu da baydım. Oraya oynayalım mı? Çabuk seri gelsene.
Oynayalım gel.
Arkadaşlarını bıraktı, kaçıyor çakal. Ya abi bu ne be? Bana gelirsen. Devam et sağa. Benim benim killer geldi.
Ko bayağı kalabalık ya.
Abi şu adamı bir lootlayayım ben ya. Şu solda birinde bir var. Kask yeleğim var, mahvoldu benim. Ha şunu.
Marked a location.
Ya bir tanesi var. Çok sağlam atıyor ya. Aynen kulübenin içinde. Sola doğru açılıyor. Hadi be.
Uy yedi o.
Oynayalım mı alanı? Aldın mı kulübeyi?
Bayıldı o. Bayıldı. Bas oraya.
Hmm. Dağda bunun kankisi de. Bana oynaman lazım.
Düşme.
üç kişi var burada. Birini aldım, iki kişi kaldı.
otuz saniye var ama. Nerede? Nerede?
Şu, şu önümde bir yerlerde ama göstermiyor şu an.
Gel gel. on beş saniye var. Bir öldürür bu zombi.
Marked a location.
Ya abi niye almıyorsun ya?
Kilim daha gelmedi.
Seninkini çaldılar. Bin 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 bin. Baygını aldılar senin önünde.
Uy!
Helal.
Mermi değiştiriyorum.
Oy. Nereden sıktın onu?
Oğlum arkadan da atıyor sanki bizi biri ya. Tepedeydiler, görebildin mi?
Adam önümde.
Marked a location.
Oo, burada adam var.
Abi sen ne işin var orada ya? Çıktığı yere bak kanka.
Watch out!
Su bidonun üstü.
Ciddi misin?
Dur geldim sana. Beni alman lazım, canım hiç yok. Buradayım, burada burada burada.
Neredesin?
Ceyhun.
Ya yukarı mı çıktın? Yapma.
Ceyhun görmüyor musun?
Vallahi görmedim. Ben alttasın zannettim.
Adam arkada su bidonun üstünde.
Göremiyorum.
Heh, orada. Bir bomba sallasan gitti o. O yavşak oradan su bidonun üstünde gözüküyor.
Siktik. Aa, kenara kaymadı.